Kendime ulaşmaya çalışmak için 40 dereden su getiren benim. Bilmediğim yollara sapan benim. Aşina olmadığım tavırları sergileyen benim. Mesela ben böyle kızdığımda trip atanım ama aslında trip atmanın bana ulaşmayla ilgili bir şeyi yok. Yani bir faaliyeti, bir etkisi yok. O yüzden de trip atmayı öğrenmek için trip görenim. Trip görüyorum, trip atıyorlar bana. Neden? Çünkü ben trip atma antrenmanındayım. Tamam mı? Kendime trip atarak ulaşacağımı zannediyorum. Hop, hey bak buraya, kafanı kırarım. Bakmıyorum sana, tamam sen de bakma bana. Dinlemiyorum seni, tamam sen de dinleme beni. Böyle onlarca trip atabilen biriyim ben. Ama bu triplerin hiçbirisinin <laughs> içimdeki bana santim ulaştığı yok. Zerre kadar etkisi yok. Yani bu trip oyununu oynarken ve seyrederken gülüyor bir tarafım. Çünkü diyor ki kızım etkilemiyor. Topu trip olsa ne yazar? Bütün dünya trip atsa ne yazar? Bu bir. Kendime ulaşmak için rüşvet veren benim. Hani çocuklara dersin ya, dersini yap sana para vereceğim. Dersini yap sana ne bileyim seni sinemaya götüreceğim. Dersini yap ya sana şunu alacağım. Kendime böyle rüşvetler veren benim. Tamam mı? Şunu yap başarılı ol bak çok para kazanacağız. Şunu yap başarılı ol bak çok ünlü olacağız. Ama benim nezdimde paranın da, ünün de, şöhretin de ve hatta ve hatta yetkinin de zerre kadar geçer akçe değeri yok. Haberim olsun. Kendime söylüyorum. Hani Zeynep'ciğim biz şimdi bu işi yapacağız ve çok zengin olacağız diyorum ya kendime. Zeynep bunu Zeynep için bu tenekeye vurulduğunda oradan çıkan ses misali. Tın. Kendime rüşvetle de ulaşamıyorum. Kendime triple de ulaşamıyorum. Kendime ulaşmak için iyilik yapmanın da artık geçer akçe tarafı kalmadı bende. Çok ciddiyim. Çünkü iyiliğin de kötülüğün de inançla ilgili olduğuna karar verdim. Ciddiyim. Yani şöyle ki sen iyilik yaptığında iyilik bulacağına inandığın için iyilik bekliyorsun. Ve bulduğun her iyiliği de buna şey yapıyorsun. Buna ilişkilendiriyorsun. Kötülük yaptığında da kötülük bulacağına inanç duyduğun için başına gelen her kötülüğü de bununla ilişkilendiriyorsun. Sonra tutuyorsun, başına bir kötülük geldiğinde Tanrı'nın haksızlık yaptığını düşünüyorsun ve bunun karşılığında sana bir iyilik vermesini bekliyorsun.
Fakat benim idrak düzeyimde, algı düzeyimde ya da kabul düzeyimde iyilik yap, iyilik bul, kim kazanmış kötülükten bir çocuk şarkısından ibaret. Bu da ben bana giderken yürüyeceğim yoldan bir tanesi değil. Tamam, iyilik yapmayı seviyorum. Tamam mı? Eyvallah. Kötülük yapmaya, yani zımmen ve fiilen kötülük yapmaya ise şey yapacak gücüm yok. Yani enerjim yok. Yani kötülük yapmak bir enerji istiyor. Ve ona harcayacak enerjim yok. Bence enerjim daha kıymetli yapacağım kötülükten. Zaten en büyük iyilik en büyük iyilikleri yapmak isteyenler dünyada en büyük kötülükleri de yapmış da olabiliyorlar yani bazen. Bakın Oppenheimer. Oppenheimer'la ilgili <laughs> o filmden sonra hayata bakışım çok değişti. Adamcağız ne niyetle yola çıktı, başına ne geldi. Peki, buradan da kendime yürüyemiyorum. Kendime yol yok. Peki inançtan yürüyelim. Dindar ol, Tanrı seni sevsin. Tanrı'nın istediği akıllı kız ol. Ve hani bu dünyayı kaybettik, geçmiş olsun. Bari cennette bir iki satır bir şey yaşayalım yani. İki satır diyorum çünkü sonsuzluk içerisinde cennette kalacağımız 3-5 bin senenin, 300-500 bin senenin de hükmü yok. Buradan da kendime yürüyemiyorum. Kendime ulaşmak için, yani daha doğrusu kendimi gönlüme ulaşmak için, kendi gönlümün rahat edeceği hali bulmak için, kendi gönlümün huyunu öğrenmek için denediğim bütün bu oyunları görüyorum, duyuyorum, yürüdüğüm bütün bu yolları hatırlıyorum. Bunlardan bana yol yok. Bunlar benim ana yolum üzerinde yürürken saptığım ve hani böyle yürürsün ya bir dağ yolunda, dersin ki ha şurada bir baraka vardır konaklayabiliriz. Yok. Dersin ki ha şurada bir baraka vardır konaklayabiliriz. Yok. Dersin ki ha şurada muhteşem bir mağara var geceleyebiliriz. Bir gece geceliyorsun orada. Sonra ne oluyor tahmin et o geceden sonra. Ya mağaraya akrepler veya yılanlar dadanıyor. Sevmem. Yani böyle maceracı bir insan da değilim özümde. Ya ne bileyim işte yukarıdan sarkıtlardan sular akıyor. Rahatsız olurum. Konfor kıymetli benim için. Öyle yani şey de yapamam yani. Yukarıdan şap şap su damlarken de mağarada güvendeyim diyemem. Ya da her şey yolunda gidiyor. Canım sıkılıyor o mağaradan.
Sanırım benim kendimin en büyük motivasyon kaynağım can sıkıntım. Devasa, huge, crazy, böyle giant can sıkıntısı. Benim kendimi oyalama hikayem bu hikaye. Geldim, yaşıyorum ve kendimi oyalıyorum. Ve oyaladığım şeyler içerisinde de böyle ne savaşların, ne ekonomik krizlerin, ne korkuların, ne tehditlerin, ne devasa aşkların, ne devasa yalanların geçer akçe kıymeti yok. Çünkü tamamen oyalanma modundayım. Kendimi oyalıyorum. Ama oyalamaya girmek istiyorum. Oya kelime olarak ince bir şey ile bir eşarbın ya da bir şeyin kenarını dönmek demek. Tamam mı? Yani oyalamak, eşarbı oyalamak. Ne bileyim işte örtünün kenarını oyalamak. Kendimi oyalarken de aslında motif motif dokuyorum. Ve dokuduğum her motiften sonra ben oyalanırken bir de bakıyorum ki ortaya bir şey çıkmış. Bir desen çıkmış. Ne deseniymiş bu? Söylüyorum size. Annelik deseni çıkmış. Tamamen kendimi oyalamak için girdiğim bir noktaydı. Ve ortaya bir anne çıktı. Sonra bakıyorum oyalamak için giderken. Bir desen çıkmış. Ne deseni? Öğretmenlik. Tamamen kendimi oyalamak için girdiğim bir yoldu. Hop ortaya öğretmen çıktı. Yani bu hikayede yaptığım oyalarla anne çıktı, öğretmen çıktı, eş çıktı, arkadaş çıktı, evlat çıktı. Çıktı da çıktı. Ama hiçbirisi bana beni anlatmadı. Ne annelik, ne hocalık, ne karılık. Bana beni neyin anlatacağı konusunda da hiçbir fikrim yok. Bildiğim şu, ne yapıyorsam oyalanıyorum. Çünkü yol uzun ama sonsuzluk içinde baktığında da çok kısa. Yani bazen çok uzun geldiği oluyor, kabul ediyorum. Bazen bitmeyecek gibi geldiği oluyor, kabul ediyorum. Ama nihayetinde o bitmeyecek gibi gelen günler de bitiyor. O bitmesin diye böyle hayaller kurduğum sevinçler de bitiyor. O bitmesin diye deli gibi sakladığım şeyler de bozuluyor. <laughs> Hani yazın evin bir yerinde bir yemek saklarsın da sonra yemeğe kalktığında bozulmuş olur ya. Geçmiş olsun. Biz o yemeği kaybettik. Böyle işte. Kendime nasıl ulaşacağımı bilmiyorum.
Kendim nerede onu da bilmiyorum. Ben bu halimle yürüyorum. Bazen mağaralara giriyorum, bazen kulübelere giriyorum, bazen ağaç altlarında bekliyorum. Uzun bir yolda, devasa bir ormanda ve bazen çöllerde yol alıyorum. Sevgiyle, huzur içinde.